Mars etkisinden sonra hemen Ağustos'un başında 9 Ağustos'ta Kova burcunda zıpkın gibi bir dolunay meydana gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Çok sıkı bir dolunay gerçekten ve olaylı bir dolunay.
Hı hı.
Çünkü Kova etkisi açılarıyla baktığımızda hani kolektif enerjinin çok yükseldiği ve tepkisel bir etki görüyoruz. Bu ne demek? Yani dünya genelinde, ülke genelinde insanların tepkilerinin çok yoğun, kolektif halde çıkabileceği, aman bu kadar da olmaz ya diyeceği bir etki söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Ve burada bir birleşme enerjisi de var. Kova birleşmekle de alakalıdır. Bu da ne demektir? Farklı anlaşamayan, uzlaşamayan insanların bir fikir çatısı altında toplanması gibi etkileri de ayrıca gösterir.
Hı hı.
Burada ne vardır ayrıca Kova dolunayında? Toplumsal vicdan teması ön plana çıkar.
Hı hı.
Eşitlik ve adalet arayışı ön plana çıkar. O yüzden de mesela dünya genelinde de görebiliriz. Toplumsal vicdanın çok sızladığı bir şeye insanların çok güçlü tepki verdiğini görebiliriz.
Hı hı.
Hani nasılsa kimse tepki vermez denen bir şeyin tam tersi insanların gerçekten hayır kardeşim artık bu da olmaz dediği bir durum görebiliriz.
Çok güzel.
Ve bireysel düzlemde de tam böyle retronun sonuna denk geliyor bu. Kendimizle ilgili de yeter be artık değiştirmek istiyorum.
Hı hı.
Ne olursa olsun yapacağım dediğimiz bir düşünce durumuna da bizi sokuyor bu.
Hı hı.
O yüzden hayatınızda özgürleşmek istediğiniz, hazır ne güzel Uranüs de ikizlere geçti. Size yapışmış böyle bir şey ya da bir kangren gibi bir duyguyu, bir insanı, işi, her şey olabilir.
Hı hı.
Onu koparmak için büyük bir fırsat.
Çok güzel.
Özellikle de retro dönem olduğu için geçmişten size hala yapışan bir şey olabilir bu.
Hı hı. Ya bu en basit sigara içme alışkanlığı bile olabilir, değil mi?
O bile olabilir. Aa, tabii canım.
Yani bırakmak istediğin, kurtulmak istediğin, yapıştığını hissettiğin bir şeyleri atmak için güzel bir zaman.
Aynen. Kesinlikle.
Çok heyecan verici.
Yani bunu kesinlikle koparın derim.
Hı hı.
Çünkü gerçekten burada iyi bir etki var. Ve şuna bayıldım ben bu dolunayda. Merkür yani zeka ve zihin gezegeninin açıları mükemmel durumda. Tutulmalar döneminden önce son planlarınızı yapmak için hani Eylül'de bir şey ateşleyeceksiniz.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlara bir şey göstereceksiniz mesela. Onu hazırlamak için harika bir dönem. Ya da bir türlü yapamıyorum, bulamıyorum, işte yönümü de bilmiyorum, ne istediğimi, ne yapacağımı bilemiyorum diyorsanız önünüze bir anda Uranüs'ün iyi açıları, ani aydınlanma gelebilir, Satürn'le bir yapılandırma gelebilir, Neptün'le bir ilham gelebilir. Ve tek başınıza değil, belki kolektif grupla bunu yapabilirsiniz. Ortaklıklarla olabilir, insan desteğiyle olabilir. Yani burada çok iyi bir etki var. Ancak bu dolunayın esnasında Mars'ın sert açıları var. Bu da şu demek, evet hayal gücü, ilham, projeler, fikirler çok güzel şeyler. Ama siz bunu iyi hesaplayamadıysanız Satürn sert açısı ya da boş bir hayalin içinde savruluyorsanız Neptün sert açısı, o iş patlar.
Yani böyle matematiksel, analitik bir şekilde her şeyi düzene sokmak durumundasınız bu dolunayda. Özetle çok duygusal bir enerji yok burada. Çok analitik bir enerji var. Umarım faydalı olur. Ama ben hani genel olarak insanlara da bir uyanış, bir hareket enerjisi vereceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ya da mesela suyun altında olan ya da halı altına süpürülmüş konuların böyle pat diye çıktığını görebiliriz bu dönemde. Mesela bunları geri süpürmeye çalışmayıp artık yüzleşmek icap eder. Hani bu önemli. Toplumsal konularda da özellikle kadın hakları, eşitlik, hukuk, aile temalarında çok önemli şeyler duyabiliriz.
Hı hı.
Dediğim gibi toplum vicdanı ile ilgili şeyler karşımıza çıkabilir ve özellikle adalet konusu çok fazla gündeme çıkacak ve liderlerin sözleri böyle çok geniş yankı bulabilir.
Hı hı. Baskın olacak galiba.
Olumlu anlamda, olumsuz anlamda. Yani zaten Merkür Aslan'da retro yapıyor ya. Yani çok tehlikeli söylemler olabilir. Herkes ağzından çıkana çok dikkat etmesi gereken bir süreç bu. Yani onu da cebimizde dursun. Ve bu dolunaydan sonra artık yine bir geçiş evresine geliyoruz. Merkür 10-12 Ağustos arasında durağında.
Hı hı.
Hep söylediğim üzere ikinci durağın, evet, kapanış durağındayız.
Zaman durdu. <laughs>
10, 11, 12 Ağustos günleri %100 bir şeye emin olmadan lütfen girmeyin.
Girmeyin.
Bekleyin, hele bir de dolunaydan hemen sonra olduğu için erken öten horozun kafasını keserler. Lütfen ifadelerinize dikkat edin. Bir şeye çok gaza gelip ani tepkiler vermeyin. Biri sizin bilinçli olarak damarınıza basabilir. Hani sizi provoke etmek için, bir şeyler yapmanız için.
Hı hı.
Onlara o alanı vermeyin derim. Yani özellikle sizin öfkenizden ya da fevri tavırlarınızdan yararlanacak birine.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle de bu etki hani iş hayatı için çok daha kritik durumda. İş hayatı konusunda bir de şunu ayrıca söyleyeceğim. 10, 11, 12 Ağustos günleri ani istifa, işte ani gemileri yakma, ani boşanma kararı, ceketi aldım çıktımlar kesinlikle önermiyorum.
Hı hı. Hı. Ceketi aldım çıktımlar.
Çünkü dolunay da bizi hani bir zaten ateşleyecek, gaza da getirecek, üstüne Merkür'de duran sonradan çok pişman olduğunuz kararlar verebilirsiniz.
Gaza getiriyor. <laughs>
O yüzden 12 Ağustos itibariyle Merkür ileri harekete geçtikten sonra ne yapacağınıza bakarsınız zaten. Ama öncesinde lütfen bir stop. Ve evet, çok şükür 12 Ağustos itibariyle Merkür ileri harekete geçecek. Artık mesela ne olacak? Venüs Yengeç'in faydasını görmeye başlayacağız.
Çok güzel.
Diğer hani gökyüzü etkilerinde daha akışkan hallerini göreceğiz. O yüzden de şunu söyleyebilirim. Özellikle 12 Ağustos itibariyle neredeyse ayın sonuna kadar 25 Ağustos'a kadar, 12-25 Ağustos arası mesela duygusal konular için olumlu bir düzleme geçiyoruz.
Hı hı. Güzel.
Mesela bu dönemki yeni tanışmalar, ilişki gelişimleri, belki barışma talepleri, odur budur. Evet, bunlar bu sefer kaliteli ve güzel olabilir. Sorun yok.
Çok güzel.
Ya da aile kurmak, çocuk sahibi olmak isteyenler için hayırlı bir evre. Burada da sorun yok. O yüzden burayı güzel değerlendirebiliriz. Hani kişisel bakım için ayrıca tarih vereceğim. Ama Venüs Yengeç dönemleri hani hem bedenimizi hem ruhumuzu bakmak için de iyi zamanlardır.
Harika.
Onu da belirteyim. Ve 22 Ağustos itibariyle Güneş Başak'a geçiyor. Ve artık sonbahar evresini hissediyoruz ve artık tutulmalar dönemi tık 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 kapıyı çalmaya başladı.
Geliyor.
Şimdi önce bireysel düzlemde bakarsak iyi haber şu: Başak evreleri kilo vermek için, kişisel bakım için, kendimize en iyi versiyonumuzu ulaştırmak için en iyi zamanlardır Başak döngüleri.
Çok güzel.
O yüzden de hani yazın eğer kantarın topuzu kaçtıysa, onu tekrar bazı kilolar alındıysa bunları toparlamak için iyi bir zaman kullanabiliriz ve öyle böyle gerek sıcaktan gerek mevsim psikolojisi rehavet etkisi yaratır yaz.
Bazı kilolar alındıysa. <laughs> Çok güzel.
O rehavetten çıkıyoruz. Onu söyleyebilirim ve amaç ve detaylara artık daha net odaklanacağımız bir etki. Bir de işte Güneş Başak 22 Ağustos oluyor. 23 Ağustos bir gün sonra da Başak yeni ayı var 0 derecede. Astroloji 0 derece önemlidir. Çünkü niye ilk derece? Hakikaten her şeyin yeniden başlamasını temsil ediyor.
Hı hı. Beyaz bir sayfa mı?
Bembeyaz bir sayfa açma şansıdır. Yani bu çok önemli ve tutulmalardan önceki son gökyüzü, önemli gökyüzü olayı yeni ay olduğu için ben olsam yani bu 23 Ağustos Başak yeni ayını çok çok iyi kullanırdım. Ne için kullanırdım? Yani en basit konu bile olabilir ama bir şeye lütfen başlayın. Yani tek öyle niyet düşünce değil.
Hı hı.
Başlayın.
Hı hı.
İlk adımınızı atın. Onun adımı çok çok güzel gelebilir. Çok iyi sonuçlar getirebilir ve sıfır derecede olduğu için de gerçekten sıfırdan yeni bir düzen mi kurarsınız, yeni bir iş mi kurarsınız, çarpıcı bir projeye mi girersiniz, yeni bir ilişkiye mi başlarsınız?
Hı hı.
Onun için çok hayırlı bir dönem. Yani onu kesinlikle söyleyeyim.
Çok güzel.